Öncelikle hoş geldiniz Ahmet Bey, Ömer Bey. Bugün işte Altınbölme ile gerçekleştireceğimiz sorularımız var. Güzel bir sohbet etmeyi planlıyoruz. Öncelikle Ömer Bey, sizden başlamak istiyorum. Altınbölme ile gerçekleştirilen projeden biraz bahsedebilir misiniz? Projenin kapsamı ve içerikleri nelerdir?
Evet, şimdi biz tabii burada bir toplantı odası işiyle yola çıktık. Ahmet Bey de zaten biliyor, projenin başından beri birlikte çalışıyoruz. Holdingimizde toplantı odasıyla alakalı bir eksiklikler vardı. Yani biz de bu eksiklikleri gidermek için işte binamızda bu uygun olan yere bir toplantı odası projesi yapmaya karar verdik. O şekilde başladık.
Başladı süreç. Peki bu proje sürecinde Altınbölme ve İstanbul Bayi ile nasıl bir işbirliği içerisinde oldunuz? İşbirliğinin en önemli unsurları nelerdi sizin için?
İşbirliği aslında biz Altınbölmeli yeni çalışmıyoruz. Bundan önceki bir iki projemizde daha inşaatı gerçekleşen birlikte yaptık.
Beraber yaptık, evet.
Tabii orada daha kapsamlı değil, daha farklı işler yaptık. Bir anahtar teslimden ziyade sadece bir işin bir kısmını Altınbölmeyle gerçekleştirdik.
Hı hı. Evet.
Ama burada tabii farklı bir proje yaptık. Zaten siz başından sonuna kadar dahildiniz.
Evet.
Daha bütünsel bir şeydi bu diğerlerine göre.
Farklı bir tasarım, farklı bir deneyim oldu bizim için de açıkçası.
Evet. Evet.
Neticede yine de iyi bir iş ortaya çıktı.
Evet.
Biz Altınbölme'ye ve ekibine teşekkür ederiz.
Diğer sorumuz ise Altınbölme'nin ürünleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu ürünlerin kalitesi ve işlevselliği hakkında geri bildirimleriniz nelerdir? Bizim için çok değerli bunlar.
Altınbölme'nin alüminyum ve cam kısmında bir sıkıntı olmadı bizde. Burada sıkıntı olan kısım genelde keçe kısmında sıkıntılar oldu. İşte keçenin uygulaması, işte bazı şeylerde aksaklık oldu keçede.
Bazı detaylar diyorsun.
Detaylarda evet, genelde detaylarda oldu.
Ama onun haricinde tabii dış karkas, alüminyum ve camlar hani beklediğimizden daha kaliteliydi.
En azından alt, evet.
Hatta tepkiler de öyleydi burada gösterdiğimizde işte yöneticilerimize. Onlar da aynı şekilde hani biz bu kadar kaliteli beklemiyordu dediler, şimdi doğruya doğru yani.
Evet, evet.
Aynen. Proje tamamlandığında Quik Sigorta binasının iç mekan düzenlemesi ve estetiği sizce nasıl etkilendi? Beklentilerinizi karşıladı mı?
Aslında biz tasarıma başlarken de zaten binanın mevcut halinden yola çıktık.
Evet.
İşte
Uyum sağlaması açısından.
bu yaptığımız kabinlerin dış kısmı biliyorsunuz zaten lobideki tasarımdan esinlenildi. Hatta neredeyse aynıydı bina cephesi, iç taraf lobi kısımlarıyla.
Bina cephesi
Ben memnunum açıkçası. Dönüşler de güzel.
Bina kullanıcıları da sevdi tasarımı. Biz genel hatlarıyla memnunuz.
Genel hatlarıyla
Memnun olduk. Güzel de oldu. Uyumlu bir ofis oldu bina içinde.
Evet.
Evet. Altınbölme'nin sunduğu çözümlerin Quik Sigorta binasının işlevselliğine ve estetiğine olan katkılarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, tabii aslında diğer soruyla biraz da benzer bu.
Benzer bir sorumuz, evet.
Benzer bir soru ama ya genel hatlarıyla şöyle, binamız tabii bu bina ödüllü bir bina. Göz önünde bir bina. Bir şey yaparken çok düşünüyoruz, yapmakta zorlanıyoruz. Altınbölme ve sizler bu konuda çok destek oldunuz bize. Başta tasarımda biraz sıkıntılar yaşadık.
Evet.
Birkaç kere projeler değişti, çizimler değişti. Sizleri de yorduk biliyoruz. Ama neticesinde güzel bir iş ortaya çıkarttık. Öyle düşünüyoruz. Hem tasarımıyla hem uygulamasıyla güzel, kaliteli bir iş ortaya çıkarttık.
Evet. Peki Altınbölme bu projede çalışmanın en büyük avantajları sizin için nelerdi? Hangi özelliklerini öncelikle beğendiniz?
Ya biz Altınbölmeyi önceden tanıdığımız için en azından Altınbölme'ye çok kolay ulaşıyoruz. Bir sorun olduğu zaman sorunumuzu iletiyoruz ve çözüm odaklı çalışıldığı için de bu bizim için bir avantaj oldu.
Evet. Daha önceki projelerimizde de tabii Altınbölmeyle hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Evet. Tabii.
Çabuk müdahale edildi. Zaman konusunda bir sorun yaşatmadı bize. İşini kaliteli yapıyor. O konuda bir sözümüz yok. Fiyat performans konusunda da gayet başarılılar.
Altınbölme ürünlerinin özellikle cam bölme, duvar ve Alnopod'un Quik Sigorta binasındaki kullanıcı deneyimleri hakkında geri bildirim alabildiniz mi? Üzerindeki etkileri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, biz aslında bu işe ilk başlarken Altınbölme tarafıyla irtibata geçtiğimizde Altınbölme'nin bu konuyla alakalı hazır ürün çözümleri vardı. Toplantı kabinleri ama hazır ölçülerde.
Evet.
Tamamen standart. Sadece renk seçenekleri değiştirilebilecek ürünlerdi ama o ölçüler tabii bize uymadı.
Daha böyle 3-4 kişilik, daha kompakt ürünler.
Evet, daha kompakt, küçük kabinlerdi. Standart ürünlerdi biraz. Bize uygun olmadı onlar. Bizim projemize göre yeni bir şeyler yapmamız gerekti.
Evet.
Biz de oradan yola çıkarak aslında yeni projeler çizdik. Biz sizle beraber gerçekleştirdik bunu da. Tabii bu ölçüler değiştiği zaman uygulama metotları ve malzemeler de değişti.
Değişmeye başladı.
Tabii bazı standartları korumamız gerekiyor. İşte ses yalıtımı, izolasyon, havalandırma gibi bazı ölçütleri de göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Tabii şu an bitmiş haline baktığımda aslında her şeyi doğru yaptık. Altınbölme tarafı burada bize iyi bir destek oldu teknik açıdan. İstediğimiz sonuçlara ulaştığımızı düşünüyorum. Şu an yaptığımız bir toplantı odasında gerçekleştiriyoruz bu konuşmayı. Akustik olarak bir sorun
Evet, neredeyse dışarıdan anlaşılmayan böyle sadece bir şey anlamında bir ufak sesler geliyor.
anlaşılmıyor. Evet. Hiçbir ses gelmiyor, rahatsız etmiyor.
Evet.
Havalandırma olarak da gayet iyi.
Rahatsız edici bir şey yok.
Bu konuda destek oldular bize, evet.
Evet.
Gelecekte Altınbölme ile benzer projelerde çalışmayı düşünür müsünüz? Varsa kendinize ait sebepler nedendir?
Çalışmayı düşünürüz. Çünkü tanıdığımız, bildiğimiz insanlar.
Evet.
En azından pazarlık yaparız. <laughs> Yani fiyatta indirim yapmasalar bile karşı tarafla değerlendiririz. Çalışırız. Biz altın bölmeyi seviyoruz.
Bu projede Altınbölme'nin sunduğu yenilikçi çözümler hakkında ne düşünüyorsunuz? Başka projelerde bu tür çözümleri kullanmayı düşünür müsünüz ya da planlar mısınız?
Yenilikçi çözümler tabii yani şimdi dediğim gibi biz burada yeni bir proje geliştirdik. Standart bir şeyin üzerinden gitmedik.
Aslında bu da yeni bir projeydi yani şey anlamında.
Evet, tabii ya şöyle sadece bir iç tasarım değil aslında biz burada baştan yeni bir yer yaptık.
Yenilikçi bir proje.
Tamamen havalandırmasıyla, işte çatısıyla, tavanıyla, her şeyiyle.
Tabii.
Tabii burada çözüm tarafında siz çok destek oldunuz. Size de ayrıca teşekkür ederim. Sizi de biraz zorladık. İşte şuradan insanlar geçiyor, buradan bu görünmesin, işte havalandırma şöyle olmasın falan. Bayağı zorladık sizi de biliyoruz. Tabii bu çözümler hem sizin için hem bizim için belirli katkılar sağladı.
Katkılar sağladı, geliştirici oldu. Evet.
Gelecekte yapacağımız projelerde de illaki bize bir ışık olacak. Yani tabii ki kullanacağız bunları da. İki taraflı ben kazanç olarak görüyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz bu küçük röportajımız için. Ellerinize ayaklarınıza sağlık. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Teşekkürler.